Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, bitkiler, ilginç bitkileri göreceğiz. Mesela buradaki bitkinin boyu, bunun yaşı iki bin yıllık mantar, on beş futbol sahası kaplıyor. Düşünsenize arkadaşlar, on beş futbol sahası kadar mantar var. Onları üst üste diziyorsun. Bu kadar ediyor. Çok fazla yani. Ha, bir de bu A B D'de, yani A B D'de yaşıyor. Çiçek olarak bildiğimiz Idolamanthus Dioam Bilica hayata ka, ka, hayatta kala, kalmak için çiçeğe bürünüyor. Yani buradaki bir peygamber devesi. Peygamber devesini biliyor musunuz? Ee, arkadaşlar yani peygamber devesi bu. Ee, peygamber devesine bürün, yani çiçeğe bürünen bu bir peygamber devesi türü. Bunun çiçeğe bürünen bu. Ee, Amerika'da yetiştirilen, Arizona'da yetiştirilen bir gülün büyüklüğü bir futbol sahası kadar. Ee, yani büyük bir tane gül. Büyük demeyeyim de gül şeyi, hani gül ağaçlarını biliyorsunuz değil mi? Öyle yani. Öyle düşünün. Ama bayağı büyük yani. Ee, dünyanın en eski fosil çiçeği iki bin bir yılında Çin'de bulundu. yüz yirmi beş milyon öncesine dayanan çiçek bu yani. Yani fosil bu. Çok eski ya. O yıllarda yaşıyorsunuz. Bunun sahibi oluyorsunuz. Düşünsenize. Nesillerce şey oluyor. Yani bu hala kalıyor. Değişik. E, bu da kendini kendini temizleme özelliğine sahip tek çiçek. Çiçeğin adı lotus çiçeğidir. Ç- burası da çamurlu göl. Yani çamurda yetişiyor nasıl? Çamurda oluyor yani. Şunlar da su işte bu.
Ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.